Şurası yok. Tek tarafı.
Onu Diyarbakır'dan aldım, ona hiçbir şey olmaz.
Boyu kısa.
Boyu kısa hele. Sabah kadının bir otobüse binerken şey düştü.
Bunları koltuğunuzun üstüne koyabilirsiniz.
Cüzdanını düşürdü.
Ha.
Ben de abla abla dedim. O da aldı cüzdanını yerden. Sonra inecektim ben. Polat'la konuşuyordum. Kadın arkadan dürttü böyle. Genç teşekkür ederim cüzdanımı aldığın için, bulduğun için.
O 5 lirayı o mu verdi?
Yok, 5 liraya vermedi ya.
Teşekkür ederim.
Ama bir 5 lira verse kabul ederdim. Ödü bu mu?
Evet arkadaşlar.
Amına kodumun İstanbul'una geldik.
İstanbul'a indik. Yağmur çiseliyor. Çok rüzgar var.
Yarak gibi memleket.
Aynen öyle.
Sigara içmek istiyoruz.
Aynen öyle.
Aa. Eylem var lan.
Sigara molası yok.
Eylem denk geldi arkadaşlar.
Nerede? Oo. Ağlayacağım. Tuğrul bir de burada dayak yiyecekmiş.
Oo. Geri zekalı.
Ne buranınki adı? Buranınki adı.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, enteresan.
Gel gidelim. Fotoğraf mı çekelim sen?
Ha?
Sıraya mı girelim?
Gerizekalıca bir fotoğrafımız olmasın.
Olsun.
Çok güzel.
Bu tarzı değil ya. Bu güzel. Bu değil. Bu güzel.
Hayır ya.
Bu daha güzel. Çek. YHT'de bir sıçtım.
Ay.
Sen bakma.
Şuradan geçen görmedim.
Böyle. Bok yüzüyordu. Sikim de şu metale değiyordu.
Kapattın mı?
Gelecek istasyon
Zincirlikuyu. Sayın yolcularımız, M2.
Polat.
Tuğrul.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Çok yoruldum ya. Oğlum en zor bir şey değil mi?
Olur.
Avcılar değilmiş, Şükrü Bey'den burasıymış ya.
Olur abi. Hadi hoş geldiniz.
Tamam ben bir alıp geliyorum.
Saatlerce sekreterinin apartmanında seviştikten sonra uyuyakalmış adam. Bir uyanmış sabahın 4'ü. Eyvah demiş. Hızlı hızlı giyinerek karım beni öldürür. Fırlamış dışarı. Koşmuş istasyondaki telefonla aramış evini. Karıcığım demiş. Karıcığım fidyeyi ödeme. Kaçtım. Ben mi anlamadım?
Barmen bir hatun var, tamam mı? Çok güzel siyah bir dantelli büstiyer giymiş. Böyle bira servisi yapıyor derken işte bir masaya bira götürüyordu. Öküzün biri bir anda kalktı. Bu bizim şeye çarptı, garson hanımefendiye çarptı. Garson hanımefendi elindeki bira böyle buradan döküldü, tamam mı? Bize, ulan şimdi biz de Batu ile İzmir'den gelmişiz. Görmemiş adamlar değiliz ama. Ulan döküldü ya. Batu ile böyle biz kala kaldık. Bütün damlaları izliyoruz. Falan. Sonra Batu ile bakışıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra kafalar kıyak oldu. Ben dedim ki ben bu kadına evlenme teklif edeceğim. Hesaplar mesaplar ödendi. Tam çıkıyoruz. Şey dedim. Pardon dedim. Efendim dedi. Ya ben sanırım aşık oldum. Evlenebilir miyiz dedim. Ay yok teşekkür ederim sağ olun dedi. Peki madem dedim. Çıktım gittim.
Bu ne Sultanahmet mi bu?
Bilmiyorum da ben bu camiden nefret ediyorum. Gel mantıklı.
Oo!
Aa çok, çok zekice.
Ne?
Bayağı zekice.
Aynen. Bir herkes çekeyim.
Sen ne oldu? Senin bizim neşen yok, keyfin yok.
Sen videographer'lığa mı başladın lan?
Niye?
Kanka biraz özentiyimdir demek.
Ne yaşadınız oğlum? Altı üstü üşüdünüz amına koyayım.
Aman da buraya baksana. Oo, hemen görüntü alındı.
Tabii canım.
Ayıp değil mi ya? Değil mi? Değil mi?
Ne abi?
Yetişkin olarak çocuk tipi tutlayarak ya. Herkes baygın.
Bir bira içeriz ya.
Food porn ne ya?
Gerçekten öyle. Bize elektrik faturası kaç para gelmiştir o şeye, Hoşdere'ye?
300 TL.
He?
300.
Tamam. Sen tahmin et.
650.
650. Sen tahmin et.
800 lira.
1800.
Ne?
Ananı ya.
Ne yaptınız lan 1800 TL?
1800 lira tane fazla da var.
Yarış oyunu yüzünden.
Ne?
Arif'in yarış oyunu yüzünden. O çok elektrik yiyor.
Yarış oyunu spesifik.
Yani bir araba yarıştırıyor. Sen oyunu vur. La hadi siz bir şat atın ya.
Abi şopar kokusu işte. Bak spesifik bir şopar kokusu var. Bak beni bir odaya sok. İçinde şopar olsun. Derim ki bu odada şopar kalıyor.
Bir de Tuğrul'lardaydım. Girdim, kapı açıldı, biri açtı falan filan. Yürüyor. Tuğrul'un yatağının karşı koltuk diye eskiden. Dedim o yatacak yer o. Tuğrul odaya girdim. Solda Tuğrul, sağda. Ulan sağda iricene bir adam yatıyor. Tamam mı? O yüzün kilo da var bir şey. Böyle yatmış ama bak. Yatak böyle olsun.
Yatağın bak bitiş yerinden aşağı ıslak var. Koltuk kahverengi ya. Burada bir koyu kahverengi var. Şurada beşlik şişe var. Onu ıskalamış. Onu ıskalamış. Nasıl becerdiyse. Beşliğin yarım santim yanında böyle bir öbek var.
Hayır bir de çok katı.
Ha bir de şey inek boku gibi ha. Şey böyle sıvısıydı falan filan değil böyle. Bak kusmuş ölmüş.
Şimdi şöyle buradan güzel bir yere oturmuştuk biz almadıkları rakbarın yerine. Ama güzel muhabbet falan da döndü burada. Çok sesli videolar. Böyle güzel bir fotoğrafı koydum. O kadar.
Tadını çıkar. Şundan bir yudum al.
Yok burada var evet. Oğlum çok sucuklu bir sucuk ekmek lan bu.
Çok sucuklu. Bir şey diyeyim mi ben? Ne kadar sucuk o kadar iyi diyordum. Değilmiş.
Lazanya sikeyim.
Burası Polat'ın dediği yer mi?
Polat'ın dediği yer değil. Ama Polat da bir lazanya dedi diye dedim ki herhalde lazanya yememiz lazım.
<laughs> Ama bence güzeldir, güzel görünüyordu.
Evet, lazanya geldi. Feci güzel bu arada lazanya. Ama bir sıkıntı var. Uçak iptal oldu.
Lazanya çok iyi ya.
Lazanya iyi de uçak iptal oldu.
İyi ki geldik buraya.
Bir de biz taksiye maksiye anasını avradı ya.
Ya geç taksi, maksi geç ya. Biz 5 ay önce aldık bu bileti. 5 ay önce, 5 aydır bugünü bekliyoruz.
Uğruna. Uğruna.
Uğruna neler verdik ya. Bu ayrı bir videonun konusu da. Ve uçak iptal oldu.
Bir de bu tahta kaşığı çatalı bulanın beynini sikeyim ben. Yani normal bacası mı yani normal çatalı. Sağ sol çek. Ya birini...
Belki kızarlar belki.
Ne?
Kızarlar belki.
Güzel kızlar mı?
Ne diyor ya? Bilinçaltında ne var senin?
Ne dedin sen? Ne dedin?
Kızarlar belki.
Ben güzel kızlar anladım. Fotoğraf mı video mu?
Video. Biz gelemeyebilirim. Uhu.